Vay yavrum vay. Şunlara bir bak la.
Hala. Kasketini severim senin.
Halil abi keyfini aldın mı şimdi gübrenin?
Alıyorum alıyorum keyfini.
Fırfır ne olur biz varken diyorsun ha? Sırf var ya bunun keyfini almak için gübre saçmaya geldi ya.
Abi canım. Yalnız burayı kavuşturdum abi.
E mazot 24 lira olunca Halil abi normal. Doğru mu? Vay maşallah vay şunlara bir bak la.
Ay maşallah lan.
Maşallah maşallah. Halil yalnız 35'lik gibi düşmeye başladı çekişten. <laughs> Nasıl Halil iyi mi?
Süper.
Uf, beni de bu ağzıma geldi lan.
Kaç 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 kaç. Ben de düşecektim.
Ben sana ip ayarlayacağım dur.
Vallahi ya.
Maşallah la. Adamlar var ya bu işi biliyor abi. Babalarının mesleğini yürütüyorlar.
Ben buradan çıkacağım. Ben ne yanına gidiyorum? Bak bak. Bak hala. He? Sen şurayı. He. Şurayı bir git bir gel. Tamam. Burayı senin yüzünden şuradan şuradan. Aç. O az daha sen çukura gir. Çukura gir. Oraya atmışımdır. Buradan at.